1,5 yıldır yaptığımız tespitle, bina tespit çalışmalarıyla, yenilediğimiz çalışmalarla şunu görüyoruz. İstanbul'da her 3 binadan biri ne yazık ki depreme dayanıksız. Bakın tekrar söylüyorum. Her 3 binadan biri ne yazık ki depreme dayanıksız. 22 ilçeden yola çıktığımızda az önce söylediğim 2018'deki raporda bütün İstanbul için 50 bin bina diye tariflenen çok ağır ve ağır hasarlı olması ihtimali şeklinde tanımlanan sayı sadece 22 ilçede 83 bin bina sayısına ulaşıyor. Yani aslında elde ettiğimiz veriler ne yazık ki 2018'e göre daha fazla olduğu ortaya çıkıyor. 2,5 katı bir fazla sayıya ulaşan ne yazık ki bir kötü fotoğrafla karşı karşıyayız. Çok ağır ya da ağır hasarlı diye tanımlayacağımız bina sayısının 130 binlere, 140 bin, 130 bin bina sayısına ulaşacağını tahmin ediyoruz. Bu çok ağır bir fatura. Sadece 22 ilçede örneğin 131 bin bina, bakın bu aynı zamanda yüz binlerce konut anlamına geliyor. Yüz binlerce. 131 bin binanın ise orta hasar alacağını gösteriyor. Bu da belki can kaybına maruz kalmayacağımız binalar ama büyük oranda kullanılamaz ya da büyük oranda tamir ve tadilat gerektiren yapı envanteri anlamına geliyor. Buradan bir manzara çıkıyor ortaya. Acil bir biçimde bu meselenin, deprem meselesinin İstanbul'un ve Türkiye'nin birinci meselesi haline gelmesini biz istiyoruz. Birinci mesele midir? Birinci gündem midir? Kaynakların aktarılması noktasında gerçekten birinci sırada mıdır? Buna hep beraber göz atmamız gerekiyor.